Ay saat kaç oldu, baban hala gelecek. Heh, bu babanın silahı galiba Mertcan, sıka sıka geliyor. Hadi ekmeği getir sen de.
Yok anne, bu babamınki değil. Üst komşu Numan amcanın silahı bu. Babamın tabancasının sesi daha tok. Hah, bak bu olabilir ama.
Yok yok, ben bunu tanıdım. Ayfer Hanım'ın kocası bu. Maşallah her akşam onar onar saydırarak geliyor işten. Para bol galiba. <laughs> Heh, baban geldi, kapıya sıkıyor. Koş aç bakayım çabuk.
Merhaba oğlum. Of, çok yorgunum vallahi ya. Kolumu kaldırıp havaya ateş edecek halim yok. Yemek hazır mı?
Hazır hayatım, otur hemen.
E, e, baba, e, Hakanlar yemekten sonra beni dışarıya silahlı çatışmaya çağırıyor. Gidebilir miyim?
Ha, git. Git ama sakın kurşunlardan kaçarken terleme, sonra hasta olursun bak.
E, tamam baba.
Hayriye! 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 Hayriye!
Ay, ay efendim ne var ya, of!
Ya kurşun harcatmadan duymuyorsun ha. Bir su getir bana, dilim damağım kurudu.
Ay zıkkım iç suyunu da git kendin al ya. Bütün gün yemek yapmaktan öldüm bittim zaten.
Ya bak eve yorgun yorgun geldim, bir de bana tatava yapıyorsun ha. Al lan sana, al lan sana, al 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 al.
Ay ay ay, ay tamam. Ay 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 Allah dellenme yine getiriyorum ya. Evi delik deşik ettin gerizekalı.